Sayın yolcular, engellilere, yaşlılara, anlık ve bebekli kadınlara lütfen yer ve genişler öncelikli.
Bu Nida'nın kombini.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar uzun zamandır
Arkadaşlar vlogum birazcık geç başladı.
Evet, bence de.
Bugün turistik yaptığımız video.
Evet. Bugün şehir dışından gelmişiz gibi <laughs> davranacağım.
Evet. Je m'appelle ma
Müzeye gidiyoruz şimdi. Nerede olduğunu bilmiyorum, arkadaşlarım götürecek.
Ben biliyorum.
Nida biliyor.
Ben turist rehberiyim bugün.
Boş zamanlarında turist rehberliği yapıyor kendisi bu arada.
Ay evet, bu arada gerçekten öyle.
<laughs> Ama bedava.
24 saat geçmeden.
Kanka senin saçın sönük ve çok büyük.
Evet. Bir fikriniz var mı?
Hiçbir fikrimiz yok. Seni takip ediyoruz şu an.
Ben.
Neymiş ki o camla ilgili bir şeyler mi?
Kanka aynen bir şeyler yapıyorlar camla ilgili ama ne olduğunu tam anlamamız gerekmiyor senin.
Göstereyim.
Yok kanka.
Arkadaşlar bu arada öğrencilere ücretsiz hafta içi. Hafta içi miydi, hafta sonu muydu?
Hayır, çarşamba günü sadece.
Hafta içi çarşamba günü. Çarşamba günü gelin.
Sadece çarşamba günü mü?
Evet.
Aha.
Çok iyi denk getirdik.
<laughs> Evet, bugün çok şanslı başladık.
Şansa atmış. Diğerini de düzenliyoruz. Seni de şu duvara.
Tatlı duruyordu. Fotoğraf çekilme seansı.
Ya sen de.
Ay, senin telefonun daha güzel çıkıyor kameradan kaynaklı bence.
Ben de
Seni Fenerbahçe'ye aldıracağım.
gelecekteki evimi alacağım.
Ama ışık tersten vurduğu için çok belli olmuyor rengi maalesef.
Dedi Buse Ergün. Evet. Gelin.
Alacağım.
Okey.
O sırada ileride parasızlıkla <laughs> bedavadan yap.
Şey, çöpten çöp konteynerinin yanından koltuk alırken bu senin kameralara yansıyan görüntüsü.
İkinci el koltuk.
Güzel fotoğraf, <laughs> güzel fotoğraf çekecek yerler var.
Ben beklediğimden çok daha iyi. Ben sadece o odunlu şey olur diye düşünüyordum.
Boom shakalaka
Odunlu şey yalnız.
Odunlu şey değil yalnız sadece.
Adını şey.
Bayağı renkli ve güzel.
Evet. Fotoğraf çekmeye de çok güzel yerler var.
Buna bayıldık.
Yok kanka burada.
Bu ne?
Sono della città oppure walkers che vivono solo concentrati, tatuaggi, piercing, sono tutte
Bir şey anlıyormuşuz gibi izliyoruz. Oo.
Alfredo.
manifestazioni in una condizione
Cappuccino.
My type. My type.
magica, uditiva, strutturale che mi interessava introdurre, a usare il divano.
<laughs> Bizi sarmadı. Başka bir yere geçiyoruz. <laughs> Nida'yı içeri alacaklar sanata saygısızlık. <laughs>
Bir şey istiyorum.
Adam yapmış ya.
Ben.
Evet,
Kesersen zaten seni gece almaya geliyorum.
Arkadaşlar Büşra dedi ki buraya gelmeden önce umarım Justin Bieber <laughs> Senin karnına göre konuşuyorum ben. Umarım Justin Bieber heykelini görebilirim. Justin Bieber.
Yazar.
Abi gözüne çok bakınca çok rahat.
UNESCO'da görev yapmış.
Bu da şey ya.
Aziz
Kanka
Oh my god.
Kadın bu kadar yaşlı değil.
çok yaşlandırmışlar bu kadar ya. Ya hepsinde var da.
Oha. Balmumu Müzesi'nden çıktık. Çekime izin vermiyorlar, o yüzden çok çekemedik. Gizlice çekmeye çalıştım. Şimdi Odunpazarı evlerini geziyoruz. Göstereyim. Hoş bulduk. Ay çok güzel duruyor.
Dondurma alabiliriz.
Aynen kanka, 200 lira. Bir topu 500 lira arkadaşlar.
Hayır canım, onu ne kadar pahalı.
Yersiniz. Arkadaşlar takılara bakıyoruz. Ben bunları çok beğendim. Ama çok da wow değil. Kanka bu çok iyi.
Güzel.
Bakın.
Çok güzel.
Bayağı güzel. Arkadaşlar su ve dondurma almak için bakkal arıyoruz ama bulamadık.
Kanka limonata istiyor biliyor musunuz? Biraz
<laughs>
Yakalandım.
Bakkaldan dondurma aldık.
Taklidi yapmıyor muyuz ya bu arada? Bence harika turist oldu burada.
Oo. Hmm.
Ben bunları kesiyorsun.
Sansür kesiyorum evet.
Bip.
Dondurmamızı yiyelim, dinleyelim. Yani kaldığımız yerden devam ederiz sonra. Karar verelim ne yapacağımıza.
Aşırı güzel görünüyor. Keşke böyle bir evde yaşasam.
Evet.
Şey, seneye böyle bir eve çık.
Aynen kanka.
Odunpazarı'nda eve çıkmamız. Kanka o kadar. Aa, sen ne kadar şımarık bir şey. Sen biraz daha dik çeksene.
Arkadaşlar şarjım çok az. Bir de buraya geldik fotoğraf çekilmeye.
Aynen.
Yolda belki çekemeyebilirim çünkü şarjım 10 kaldı.
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Benimki 05'e almıyor maalesef ki, birazcık <laughs> gariban olduğu için benim telefonum. Şöyle gidiyoruz. Nerede oturdunuz? Ha, ay birazcık yerler sulu. Bastık ama olsun. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel sokaklar ya. Bakın böyle hediyelik bardaklar var. Ben de Burak'ın annesine hediye almıştım fincan takımı, biliyor musunuz? Kahve için. Türk kahvesi. Birazcık da kaynana sevgisi. Aa, kedişe bakın. İnsanların da bahçesi. Aa, şeyler ne kadar güzel. Bakın. Şunlar. Ay, süper. Aa.
Aldı gerçekten.
Gerçi buna ihtiyacımız vardı bugün.
Arkadaşlar dönüyoruz. Bugünlük bu kadardı.
Bayağı gezdik.
Umarım vlogumuzu beğenmişsinizdir.
Turistik o kadardı. Dondurma yerken çektin mi bizi?
Evet. Evet, her şey çok.
Okey.
Ya tükettim şarjımı, tükettim şarjım şu an 7.
Her şey
Çekebildiğim kadar her şeyi çektim. Çok verimli bir gündü.
Dönüyoruz.
O şekilde <laughs> kadın bana bak.
Evet, dönüyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi.
Evet. Hep bunu söylemek istemiştim. Hep merak etmiştim tadını. <laughs> Bir şu an dediği gibi abone olun. Bay bay deyin. <laughs> Ne yapıyorsun?